Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü kürsüye davetimi arz ederim.
on iki Mart İstiklal Marşımızın kabulünün doksan dokuzuncu yıl dönümü vesilesiyle bizlere bu güzel vatanı emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatan uğruna canını feda eden aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi, merhum Mehmet Akif Ersoy'u rahmet ve minnetle anıyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Saygılar sunuyorum.
Okulumuz öğrencileri tarafından hazırlanan oratoryo gösterisiyle baş başa bırakıyorum.
Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Okulumuz öğrencileri tarafından hazırlanan tiyatro gösterisi.
Kendisi çok iyi bir hatip ve vatanın istiklali için kendini harap eden bir şair Mehmet Akif.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Gerek arşa değer belki başım.
Ebediyet sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.